Amerika Birleşik Devletleri'nde Demokrat ve Cumhuriyetçi iki senatör, Türkiye'nin Suriye'de YPG'ye karşı operasyonu halinde yaptırım uygulanacağı tehdidinde bulundu. Daha önce de aynı tehditte bulunan Senatör Lindsey Graham'ın portresi ise hem siyasi hem magazin olarak bir hayli dikkat çekici. Amerika Birleşik Devletleri'nde Demokrat Partili Senatör Chris Van Hollen ve Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, eğer Suriye Demokratik Güçleri ile ateşkesi yenilemezse, Türkiye'ye yaptırım uygulanması çağrısında bulundu. Sosyal medya platformu V'ten Lindsey Graham ile ortak açıklamalarını paylaşan Chris Van Hollen, Suriyeli Kürt ortaklarımıza Türkiye destekli güçlerin saldırıları bölgesel güvenliği ve IŞİD'in yeniden ortaya çıkmasını engelleme çabalarını baltalıyor. Türkiye ateşkesi ve silahsızlandırılmış bölgeyi kabul etmeli, aksi takdirde 2019'daki bir yaptırım tasarısını önereceğiz mesajını paylaştı.